Egeciğim ne yapıyorsun?
Tamir yapıyorum.
Kolay gelsin.
Bu işe yaramıyor.
Yaramıyor mu?
Evet, başka bir alet bulmalıyım.
Tamam.
Bunu buldum. Bundan yapabilirim.
Tamam, yap bakalım.
Bu alet çok güzel. Bu aletle yapabilelim bu işi.
Ne yaptın Murtaza amca sen ya? Daha ilk günden bu kadar çocuğun üstüne
Hmm, böyle yapmayacağım. Böyle mi yapayım?
Hı hı. Kolay gelsin usta.
Başka bir alet bulmalıyım.
Peki.
Şekilde de ne
Hangi alet biliyor musunuz? Onu vidayla yapacağım bu sefer.
Tamam, tornavidayı al bakalım.
Kalplerimize ve işlerimize bakar. Görünüşünü beğenmediklerimiz içinde ne temiz insanlar var. Sen de takdir edersin.
Çok iyi ya. Çok iyi yapıyorsun.
Şöyle yapacağım.
Evet.
İnsanlar var.
O elde hiç oynamayacak.
Allah iyilerinizin ve renklerinizin farklılığı onun ayetlerindendir buyuruyor.
Peki.
Renk farklılığı.